Son zamanlarda Kur'an ve meallerinin parayla satışının haram olduğu söyleniyor. Buna Bakara yetmiş dokuz ve Maide kırk dördüncü ayetleri delil getiriyorlar. Bu konu hakkında ne söylersiniz?
Yani ve la teşteru bi ayatillahi temenen kalila, değil mi?
Evet.
Evet. Yani Allah'ın ayetleri karşısında az bir şeyi satın almayın. Şimdi Allah'ın ayetlerine karşılık bir şeyi satın almak. Yani şimdi mesela Kur'an-ı Kerim, Kur'an'ı veriyorsun, karşısına bir şey alacaksın. Allah'ın bir ayetini veriyorsun, karşısına bir şey alıyorsun. Bu nasıl olur Allah'ın bir ayetini vermek? Yani Allah'ın bir yerde bir ayetini okuman gerekirken okumuyorsun. Allah'ın bir yasağını anlatman gerekirken anlatmıyorsun. Göz yumuyorsun, birisi de senin cebini dolduruyor. Bu odur. Yani Allah'ın ayetlerini yeri zamanı geldiği zaman okumamaktır. Böyle, böyle hoca olursanız dünyanın en iyi adamısınız. Ama Allah'ın ayetlerini kardeşim bak burada böyle, şurada böyle, ya sen de kardeşim hiç taviz yok, sen de hiç çekilmez bir adamsın, çok sertsin, çok kabasın. Şimdi sertliği, kabalığı ayetlere şey yapan, bu ayetleri çok sert, çok kaba diyemedikleri için sana diyorlar. Dolayısıyla bu Kur'an-ı Kerim alırken para vermeden almak, bu tamamen bir saptırmadır, başka bir şey değil. Ya kardeşim bu burada bir Kur'an-ı Kerim bastırmak için bedava mı bunun kağıdı, ondan sonra matbaası, işçiliği, şusu busu bedava mı? Tabii ki adam iş, iş yapıyorsa satacaktır ve parasını alacaktır. Bu Kur'an-ı Kerim'e Kur'an-ı Kerim'e karşılık, yani Kur'an'ı verip başka bir şey almak değil. Yani Kur'an'ın bazı ayetlerini görmezlikten gelmek değil. O kafirlik olur. Bazı ayetlerini gizlerseniz, okunması gereken yerde okunmazsanız, ya burada yeri değil, şimdi milleti niye rahatsız ediyorsunuz, yapmadığım gönlünü niye kıracağım falan diyorsan, tamam kırma ama Cenab-ı Hak o zaman sana gazap ettiği zaman görürsün kimin nasıl kırıldığını. Bunun Kur'an satın almayla hiçbir alakası yok.